Yeni telefon bağlantılarımız olacak. Bir belediye başkanımız yine Ege bölgesinden hattımızda. Aydın Buharkent Mehmet Erol Başkanım. Duyuyor mu acaba beni?
Evet, duyuyorum.
Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız? İyi misiniz başkanım?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyiz.
İstanbul'dan Aydın'a selamlar olsun.
Aleykümselam.
Evet, Ege bölgesi olarak sallandınız.
Biz de.
6.6 idi. Siz nasıl etkilendiniz, hissettiniz mi?
Evet.
Depremde neredeydiniz Sayın Başkanım?
Tabii İzmir'e biz 190 kilometre mesafedeyiz. Aydın Buharkent'te. Tabii biz de hissettik. Çok şiddetli olmasa da depremi hissettik. Tabii bütün milletimizi üzdü. Böyle felaketler inşallah bir daha görmeyiz. Tabii ben İzmir'e de uzak değilim. İzmir'de ben 20 senem geçti. O bölgeyi de iyi bilirim. Öncelikle ölen vatandaşlarımıza rahmet diliyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı vatandaşlarımıza geçmiş olsun. Acil şifa diliyoruz. Geride kalanlara da yakınlarına da sabır diliyoruz. İnşallah böyle bir daha felaketlerde karşılaşmayız.
İnşallah. Evet başkanım, deprem anında neredeydiniz?
Evet.
İlçenizde miydiniz?
Evet, ilçedeydim, belediyedeydim. Belediyedeydik. Biz de dediğim gibi hissettik ama çok şiddetli değil. Tabii deprem gerçeği her zaman önümüzde. Türkiye'nin önünde. Deprem bölgesi içerisinde biliyorsunuz birçok noktası. Ege bölgesi de buna dahil. Ama şu gösterdi ki aslında orada o bölgede, Bayraklı'da, İzmir'de binlerce aynı nitelikte ev var aslında. Zemin tabii çok sağlam bir zemin değil orası ama depremde tek faktör o değil. Depremlerin böyle yıkıcı depremlerde zemin tek faktör olmadığı ortaya çıktı. Çünkü aynı nitelikte aynı yerde çok bina da sağlam duruyor. 17 civarında sanırım bina yıkıldı. Dolayısıyla önemli olan sağlam bina yapmak, teknik kurallara, fen kurallarına uygun binalar yapmak diye düşünüyorum ben. Deprem değil de bina öldürüyor sanırım.
Evet başkanım, çok haklısınız. Başkanım, biraz ilçenizden bahsedelim. İlçenizin nüfusu kaç?
Bizim nüfusumuz 12.500, 13.000 civarında. Aydın'ın doğusundaki, en doğusundaki ilçeyiz biz, Denizli sınırında. Buharkent, jeotermal kaynakların buharından geliyor ismi. Jeotermal kaynaklarımız, Türkiye'nin ilk jeotermal santrali olan Buharkent'te. Türkiye'nin en zengin kaynaklarına sahip bir bölgeyiz jeotermal anlamında. Tabii Aydın deyince akla da incir gelir değil mi? İncirin de kaliteli yetiştiği yer Buharkent.
Evet.
Taze incir anlamında da en kaliteli, yani en kaliteli incirin yetiştiği bölgedeyiz. Bu anlamda şanslıyız Buharkent olarak. Tabii büyük yatırımlara da ev sahipliği yapıyoruz artık, onu da söyleyebiliriz. Ben aynı zamanda Buharkent Organize Sanayi Bölgesi'nde yönetim kurulu başkanıyım.
2014 seçimlerden itibaren çok önemli yatırımcılar artık Buharkent'te fabrikalarını kuruyorlar. Birkaç sene içerisinde seneye falan istihdamla ilgili herhangi bir sorun olmayacak Buharkent'te. Hatta bölgedeki birçok bu anlamda potansiyeli artmış olacak. Bölgenin en büyük projesidir. Hızlı bir şekilde nüfusunu artacağını düşünüyoruz. Büyük bir ilçe olma yönünde ilerliyoruz inşallah.
Harika, hakikaten heyecan verici anlattığınız şeyler.
Evet.
Eğitim noktasında ne durumdayız? Pandemi nasıl etkiledi ilçenizi? Yakından takip ediyor musunuz pandemi sürecini? Okullarda açılmadı.
Tabii ki biz de
Bu süreci nasıl değerlendirdiniz?
küçük bir ilçeyiz biz. Yani inşallah bu süreçte çabuk ortadan kalkar. Her şeyi etkiledi. En önemli etkilediği konu bence tabii eğitim. Çünkü uzun süredir eğitime aksamaya sebep oldu biliyorsunuz. Önemli çünkü bir nesile olumsuz etkileyecektir bu. Yani bu uzun sürerse daha da bir şekilde eğitime de devam edilmesi gerekiyor. Ama Buharkent'te de tabii Milli Eğitim Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda aynı şekilde sınıflar yavaş yavaş açılıyor. Bu pandemi sürecinde tabii son dönemde ikinci bir dalgaya karşı karşıya kaldı ülkemiz. Bizde de aynı şekilde öncesinde neredeyse yoktu ama tabii buradan kaçmak mümkün değil herhalde. Herhalde kişisel tedbirlere uymamız lazım. Uyarsak ancak bunu yok edebiliriz. Herkes her zaman Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi, büyüklerimizin de ifade ettiği gibi maskedir, mesafedir, hijyendir, bu kurallara uyduğumuz takdirde aslında bunu ortadan kaldırabiliriz diye düşünüyorum ama çok fazla hassasiyet görmüyoruz vatandaşlarımızda. Ben hani sonuçta biraz daha dikkatli davranmamız gerektiğini düşünüyorum. İnşallah bu da kısa zamanda ortadan kalkar, bu illetten de milletimiz kurtulur inşallah.
Evet başkanım, yayınımıza katılan birçok belediye başkanımız bu pandemi sürecinde okulların çevre düzenlemesi, bakımı, onarımı, temizliği bu tür konularda ciddi anlamda bize fırsat oluşturdu. Biz de bu tür çalışmalar yaptık diyorlar. Sizde durum nedir?
Ya biz de bütün okullarımızı hep destek olduk. Zaten önceden beri destek oluyoruz. Okulların boyası, badanası, tamiratı o süreçte zaten ona imkanı doğmuştu zaten. Onları biz belediye olarak, Buharkent Belediyesi olarak hepsini yerine getirdik. Bütün ihtiyaçlarını karşıladık. Hatta eğitime yaptığımız destek anlamında bakarsanız biz kendi Buharkent Belediyesi olarak Anadolu Lisesi yapıyoruz. 24 dersi Anadolu Lisesi inşaatını biz üstlendik. Belediye olarak biz yapıyoruz. İnşaat hızlı bir şekilde gidiyor. Nisan ayında inşallah Buharkent Belediyesi olarak bir Anadolu Lisesi kazandırmış olacağız. Açıldı zaten Anadolu Lisemiz ama eğitime herhalde en büyük yatırımı biz yapıyoruz bu anlamda baktığınızda. Bir Anadolu Lisesi inşa ediyoruz. Bize de maliyeti 6,5 milyon civarında. Bunun dışında üniversitemiz var. Üniversite meslek yüksekokulumuz var. Onu da 5 sene önce açılmasına vesile olmuştuk. Çok şükür eğitimle ilgili de herhangi bir her kategoride okulumuz mevcut. Bir sorunumuz yok. Tabii okullarımıza desteğimiz pandemi sürecinde daha da yoğun bir şekilde destek var. Öncesinde her zaman zaten eğitimin yanında oluyoruz. Şimdi de aynı şekilde çocuklarımıza hijyen, el hijyeni temin edecekleri Özel bir kalem dağıttık bütün çocuklarımıza, ceplerinde taşıyabileceği şekilde. Bakım onların anlamında tüm ihtiyaçlarını zaten yanlarında oluyoruz biz. Eğitim her zaman yanında olduk. Bundan sonra devam edeceğiz inşallah.
Evet Sayın Başkanım, bizim de programımızın adı ASKIDA KİTAP. Biz de belediye başkanlarımız, iş insanlarımız biz de işte askıya kitap hediye ediyor.
Evet.
Biz de Türkiye'nin dört bir tarafında okuma gönüllüsü setlerimiz var, bir sürü setlerimiz. O setlerden birisini seçiyor, gönderiyoruz onlara ve onlar da okuyor, okumaya vesile olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü Türkiye dünyada okuma sıralamasında 86. sırada. Millet olarak çok okumayı sevmiyoruz galiba. Biz bunu biraz daha teşvik etme adına okuma günleri, okuma saatleri, okuma adına, kitap adına mücadele veriyoruz. Eğitim adına mücadele veriyoruz. Sizin ilçenizde de kitap okumak isteyen ama kitaba erişemeyen olursa şayet bizi arayarak ASKIDA KİTAP kampanyamızdan faydalanabilirler.
Evet. Tamam. Şunu söylemek lazım bu noktada. Buharkent'te biz bir kütüphane oluşturduk. Kültür Bakanlığı'yla birlikte yerini biz temin ettik. 12.500-13.000 nüfuslu küçük bir ilçeyiz biz aslında.
Evet.
Baktığımız zaman Aydın ilçeleri içerisinde en güzel kütüphaneye sahibiz şu anda. Buharkent Belediyesi olarak bunu temin ettik ve sayıları söyleyince siz de şaşırırsınız.
Çok güzel.
1800 tane bizim ödünç kitap alan abonemiz var kütüphanemizden. Her ay Buharkent'te 10.000 tane kitap okunuyor.
Müthiş.
Aslında imkan sunulduğu takdirde insanımız aslında kitap okur.
Harika.
Ama bu imkanlara erişmesi anlamında biraz daha gayretli olmak veya o imkanları kendilerine sunmak lazım diye düşünüyorum.
Aslında organizasyon sıkıntısı var.
Buharkent okuyor. Efendim?
Özür dilerim, sözünüzü kestim. Çok önemli bir konuya değindiniz. Aslında insanımız çok da kitaba yabancı, kitaptan uzak bir yapıya sahip değil ama bir organizasyon sıkıntısı var aslında.
Değil.
İyi bir organizasyon ciddi anlamda okumaya erişimi sağlıyor.
Kesinlikle. Tabii ki yani o imkanları insanların önüne sunmak lazım. İmkanlar sunulduğu zaman insanlar okuyorlar zaten. Okurlar. 12, 13 bin nüfus bir yerde her ay 10 bin kitap okunuyorsa her yerde okunur bu. Önemli olan ona biraz eğilmek lazım. O konuda hassas olmak lazım diye düşünüyorum ben.
Hakikaten sizi dinledikten sonra merak etmeye başladım Buharkent'i. En kısa zamanda inşallah yolumuz o tarafa düşer. Şu pandemi illetinden kurtulursak.
Bekleriz. Her zaman bekleriz. Buharkent'i misafir etmek isteriz.
Meslek Yüksekokulunuz da varmış galiba. Kaç öğrenciniz var Meslek Yüksekokulu'nda?
Evet. 350 öğrencimiz var.
İyi, bayağı varmış.
350.
Şehre bir canlılık katıyor mu Sayın Başkanım? Bir dinamizm katıyor mu?
Tabii ama zaten bize özgü bölümler de açılmasını temin ettik. Mesela organize sanayi bölgesindeki fabrikalarımıza, yeni açılan fabrikalarımızın uygun gördüğü bölümlerde sanayi üniversite işbirliği kapsamında yeni bölümler de açıyoruz. Tabii iş garantili bölümler olacak bunlar. Sadece ekonomik boyutuna bakmıyoruz olaya üniversitenin bize. Hem bilgi anlamında hem destek anlamında birçok şeyde beraber çalışma imkanı olacağını bilim adamlarıyla, bilim insanlarıyla beraber çalışma imkanını elde ettiğimiz için de o açıdan da baktığımız zaman biz çok önemli görüyoruz eğitim kurumlarını.
Evet, Sayın Başkanım.
Yani ekonomik canlılık bir tarafa, biz yani Buharkent'e değer katacağını düşünüyoruz.
Evet, gerçekten çok güzel özetlediniz Buharkent'i. Hepimiz merak eder olduk. Birazdan reklama gireceğiz Sayın Başkanım. Ben aslında sizinle sohbeti saatlerce yapmak isterim. Çok güzel anlatıyorsunuz, çok güzel bahsediyorsunuz eğitim adına yaptığınız şeylerden.
Evet.
Yayınımıza katıldığınız için size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah sık sık görüşmek dileğiyle, sık sık bir arada olmak dileğiyle.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Sağ olun.
İyi akşamlar. Evet değerli izleyenler, Aydın Buharkent Belediye Başkanı Mehmet Erol konuğumuzdu. Reklamlardan sonra biz yine buradayız. Lütfen bizi izlemeye devam edin.